Evet, tekrar Amasya'dan merhaba sevgili silah sever dostlar. Şimdi sizler için hemen çok kısa ve hızlıca inceleyeceğim tüfeğimiz Huğlu Atrox pompalı. Huğlu Atrox pompalı, Huğlu'nun pompalı olan modeli. E, Huğlu'da pompalı yok mu diyenler vardı, soranlar vardı. Onlar için üretilmiş. E, bu daha çok taktik modeli, bunun düz modeli de mevcut. Taktik derken şuradan namlunun üzerine ısı kalkanı konmuş. E, çok atış yaptığında elin namluya değdiğinde yanmasın diye. Yine üzerine Picatinny bir ray geçmeli. Şuradan vidayla sökülebiliyor. İsterseniz bu düz modele de çevirebilirsiniz. Üzerinde de şuradan sökülerek takılan bir gez sistemi, arpacık sistemi mevcut. Yine arpacık sistemi de şuradan sökülebiliyor. Rampa tipi de bir arpacığa sahip. Bu tüfeğin e, yedi artı bir. Şimdi tüfeğin dipçik kısmı taktik gibi görünse de tabanca kabzeli ancak sabit tam boy bir dipçiye sahip. Dipçiğin üzerinde şurada yine fişek koymak için yerler yapılmış. As kayışı takma yeri tüfeğin şurasına yapılmış. Yine şöyle tabanca kabzesi gibi üzeri de plastik değil de yumuşak bir lastikle kaplanmış ki avuçta telleyince kaymasın diye. Bu da böyle bir model arkadaşlar. Evet. Tüfeğimiz Huğlu Atrox pompalı. Şöyle genel görüntüsü de şu şekilde. Taktik. Atrox pompalının taktik olan versiyonu bu arkadaşlar. Tüfeğin dipçiği polimer veyahut da plastik maddeden yapılmış tam boy tabanca kabzeli bir dipçik. yedi bin yetmiş beş T altı sertleştirilmiş alüminyum. E, dört bin yüz kırk delme çelik kırk yedi santimlik bir namlu. Namlu ucunda da yine bir alev gizleyen mevcut. Ondan sonra yedi artı bir bir tüfek, üç inçlik bir fişek yatağına sahip. E, pompalıların içerisinde görsel olarak birazcık daha farklı. E, şurada alt geri geldiğinde altında kapatan bir sistemle çalışan pompa kolu mevcut arkadaşlar. Şimdi bu tüfekte boşaltırken ne yapacağız? Ava gittik diyelim. E, tüfeğimiz dolu. İçinde bir fişek olduğunu varsayalım ağzında bir tane. Şunu şöyle yerine taktık. Bu iki fişeği şöyle. Şimdi geldik. E, tetiği çeksek ağzındaki patlayacak. Veyahut da bir alta fişek daha düşmeyecek. Bu durumda ne yapacağız? Şurada bir mandal var bakın. Şurada. Şu mandala bastığımızda şöyle şöyle yaparak içinde ne kadar fişek varsa hepsini dışarıya hızlı bir şekilde boşaltacağız. Onun için boşaltım düğmesi olarak oraya koymuşlar arkadaşlar. Evet, tetik ağırlığına bakıyorum. Tetik biraz sert. bir kilo yedi yüz elli gram civarında. Ee, bu da hassas atışlar için daha iyi. Yavaş yavaş ezme üzerine planlanmış olabilir. Altta e, ölçerek söyleyelim. Hepsi santimli ve şeyli olsun, net olsun. Altında sekiz santime yirmi iki milimetrelik yirmi ve yirmi iki e, Picatinny raylarının takılabileceği el feneri ve lazer takmak için bir e, Pompa kolunun üzerine Picatinny ray eklenmiş. Namlu üstüne ısı kalkanı eklenmiş. dört bin yüz kırk delme çelik namlu dedik. Siyah mat kromlu boyayla kaplanmış. Ee, bu da neye yarar? E, tüfeğin yüzünün çizilmesini daha geç hale getirir. Namlu içi beyaz parlak sert kromla kaplı arkadaşlar. Yine alev gizleyen mevcut dedik. Ee, yüksek rampa tipi bir arpacık. Yani kanatlı, sağa sola kaymayı engellemek için e, ve gezin düşmesini engellemek için yapılmış kanatlı bir arpacık koruma kalkanı mevcut. Yine burada şurada sağa sola ve aşağı yukarı ayarlanabilen bir e, gez sistemi mevcut arkadaşlar. Üzerinde on beş santimlik yirmi iki milimetrelik bir Picatinny rayda üzerine takılı. Bunları zaten daha önce söktük taktık. Söküp takmaya gerek var mı bilmiyorum ama ay yine de sökeyim sizin için. Şunu şuradan şöyle çevirdiğimizde soldan sağa doğru şu parçayı çıkarıp şöyle komple çektiğimizde çıkması lazım diye biliyorum. Şöyle namluyu da önce çıkarabiliriz. İstersek ikisini de beraber çıkarabiliriz. Bu da bu şekilde. yedi artı bir olduğu için alt boru uzun biraz. Şu da üstüne şöyle geçmeli. Şunu da şuradan şöyle çıkarabiliriz arkadaşlar. Bu da böyle. Şöyle yukarıdan aşağı yerine oturtup taktığımızda cart diye yerine geçer. Şunu da yaptığımızda şöyle bir kilitleme sistemi olur. İsterseniz bunu önce takın. İsterseniz bunu şuraya şöyle namluya oturtturup da takabiliriz arkadaşlar. Yani onda da bir sıkıntı yok. Ama ayrı takalım, hiç de uğraşmayalım. Hızlı olsun. Şunu alttan yerine denk getirip taktığımız zaman şöyle bu yerine gelir arkadaşlar. Sonra bunun üzerine namluyu şuradan önden takıp geriye doğru çektiğimizde namlu da yerine gelir. Şu düğmeye basıp mekanizmayı geriye doğru çektiğimizde namlu yerine şak diye oturur. Sonra şu parçasını yerine hemen normal saat yönünde sağdan sola çevirerek şöyle hemen ölçülerini de yapalım, bitirelim. Biraz acele edelim. Evet, şu şekilde yerine oturdu. Bunda da hızlı atabilir mi diye soruyorlar. Atar arkadaşlar. Hızlı da atış yapılabilir. Pompalı kullanmak ayrı bir zevktir. Onu söyleyelim. Hemen şimdi ölçülerine bakıyoruz. Evet, dediğimiz gibi bu elli bir şeyle şoksuz, bunu şeyden saymayacağız. kırk yedi santim bir namluya sahip. E, toplam boyu yüz üç, tetik çekme mesafesi otuz altı buçuk santim. Şöyle yüksekliğini de ölçersek yirmi bir santimde yerden yüksekliği var. üç inç altmış, altmış beş, yetmiş ve yetmiş altı metre fişek yatağına sahip bir tüfek. Bunu da böyle söyledikten sonra başka ne kaldı? Ölçülerini de yaptık. yedi artı olduğunu söyledik. Tüfeğimiz yedi artı bir bir tüfek. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan ha, tartısını da yapayım önce. Onu tartmadık arkadaşlar. Tartalım. Bir de onu bir tek o eksik kaldı. Evet, sıfırladık. Heh. Hile olmasın. üç kilo yüz elli üç gramlık bir tüfek. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.